Dostlar, hepinize selamlar ve saygılar sunuyorum. Ben astrolog ve spiritüel danışman medyum Canan Canoğlu. Şimdi yıldızname bakımınızla karşınızdayım. Bugün 17 Mart 2021, yani 4 Şaban 1442 Çarşamba. Ve yıldızname bakımına başlamak istiyorum müsaadenizle. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamden kesiren ellezi istevcebe aleyna en nahmedehu ve neşkürehu ve nabudehu hamden daimen namiyen la yentekayu evvelu ve la yefnau ahiru hamden kesiran kema hüve ehluhu. Şimdi sevgili dostlarım, yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım hayırlısıyla. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a sayısız hamd olsun, şükür olsun. Bugün ellerimiz hamd için ve şükür için semaya kalksın sevgili dostlar. Kendisine devamlı artan, evveli kesilmeyen ve sonsuz şekilde hamd etmemizi, şükretmemizi ve ibadet etmemizi üzerimize farz kıldı diyor. Sevgili dostlarım, bugün bizden ibadet, namaz ve şükür etmemiz isteniyor. Lütfen bunları yerine getirelim. Allah'ım kusurlarımı ört, kötü olan şeyleri benden uzaklaştır. Bir tövbe estağfurullah çekerim 70 kere sevgili dostlarım. Bugünün ebcedle hesap ettiğimde sayısı 1020 çıkıyor, 1020'ye yakın bir sayı çıkıyor ve 1020'de Ya Azim esmasını görüyoruz ebcedle. Sözün tesirli olması için ve aynı zamanda bir şeyleri başarabilmek için Ya Azim esmasını sık sık çekmemizde sonsuz fayda var sevgili dostlarım. Şimdi bugünün enerjisine şöyle bir bakacak olursak sevgili dostlarım. Güneş Balık burcunda, su grubu burçta ve Ay Boğa burcunda. Haritanın bir çift gözleri denir ve Güneş ve Ay. Güneş sağ gözdür, Ay sol gözü temsil eder. Diyor ki bugün oldukça bereketli bir gün. Neden? Güneş Balık su grubunda ve Ay Boğa burcunda, yani bir bereket çamuru oluşuyor. Suyla toprağı birleştirdik miydi ne oluyor? Bereketli çamur ortaya çıkıyor. Bir tohum ekilmesi için uygun bir dönem diyor. Şimdi sevgili dostlar, hem yeni ay döngüsündeyiz hem de şunları söylemek istiyorum. Yeni bir işe başlamak istiyorsak uygun bir dönem. Parasal anlamda yatırım yapmak istiyorsak uygun bir dönem. Yeni bir aşka başlamak istiyorsak çok çok uygun bir dönemden geçmekteyiz. Aynı zamanda Neptün'ün su grubu olan balıkta ilerlemesiyle Satürn'ün kovada ilerlemesi ve Jüpiter'in kovada ilerlemesi, bolluk gezegeni Jüpiter'in kovada ilerlemesi bazı hayal kırıklıkları yaratabilir. Bizim işte hayal dünyasında yaşamamıza sebep olabilir. Bunu engellemek için mantıklı olacağız ve ayı kullanacağız. Boğa burcundaki ay bizim hislerimizi ele veriyor. Hislerimize sorabiliriz. Duru görü, duru işiti, duru sezi yoluyla etrafımızdaki insanların iyi ya da kötü olduklarını, niyetlerinin ne olduğunu anlayabiliriz. Yeter ki zihnimize soralım. Nasıl yapıyoruz? 10 dakika kadar bir meditasyon yapmamız yeterli. Gözlerimizi kapatalım ve kalbimizin sesini dinleyelim. Kalbimiz bize yanılıp yanılmayacağımızı söyleyecektir. Çünkü iyi niyetle atan bir kalp her zaman için doğruyu söyler sevgili arkadaşlarım. Mars İkizler Burcu'nda, çift karakterli burçta. Merkür de artık yeni girdi. Dünden itibaren Balık burcunda ilerliyor. Ve sevgili arkadaşlarım, eğer varsa ikili ilişkilerde bazı kopukluklar, zar zor da olsa birleşmeler olacak. Geçmişten birileri gelebilir ya da ilişkimize şekil verebiliriz sevgili dostlarım. İlişkimizin yıldızını yükseltebiliriz. Uzun süredir birisini aramıyorsanız aramak için uygun bir dönem. Çünkü Mars İkizler Burcu'nda iletişim diyor. O seni özlüyor, o seni arıyor. Mutlaka yanımda olsaydı diyor. Benim destekçimdi diyor. Mutlaka gidip sevdiğin insanı arayabilirsin, yanına gidebilirsin. Senden onu aramanı istiyor. Yıldıznameyen onu söylüyor. Herkes için mi geçerli? Evet. Ayrılık yaşayan pek çok kimse mutlaka iyi ya da kötü bir şekilde uzun süre geçmişse eğer, birkaç ay, bir yıl, iki yıl, bir arasın, bir merhaba desin, belki işler yoluna girecek, onu söyleyebilirim. Çünkü Ay ve Uranüs kavuşumu, bakınız şurada. Ay Boğa'da, Uranüs Boğa'da size özlem getiriyor. Uzun süredir ayrılık yaşadığınız bir kişiyle beraberlik getiriyor. Şu bölüm.
Ve Merkür çift karakterli burçta Balık'ta, Mars İkizler'de. Burada bir kare açı var. Burada da olgunlaşmanızı sağlayan bir enerji var. Artık uzun süredir ayrı kaldığınız, sevdiğiniz insanı arayabilirsiniz sevgili dostlarım. Mutlaka işaret ediyor ki sen ara, o seni çok güzel karşılayacak. Aynı zamanda bir dağılma hissi olabilir bugün sevgili dostlarım. Hani Ay Boğa burcunda mantıklı hareket ederken İkizler burcundaki şöyle bir Mars'ın olması, Merkür'ün yine çift karakterli balıkta olması biraz dağılmalara, ikilemlere, hani bir işi yapayım mı yapmayayım mı, başlayayım mı başlamayayım mı diye ikilemlere yol açabilir. Bazen de Uranüs'ün boğada olması seni mantıklı kılarken duygusal balıktaki güneş diyor ki hadi bir çılgınlık yapalım. O yüzden sıra dışı bir olayı meydana getirmeyin. Aklınıza, mantığınıza sahip olun. Bugün çarşamba ve mantıklı hareket etmeniz gereken günlerden birisi. Özgürleşme olabilir bugün ve bulunduğunuz sıkıntılı durumdan kurtulmak için çaba göstereceksiniz. Belki ailevi bir durum var, belki baskı var ya da bir psikolojik anlamda ateş çemberindesin. Bundan kurtulmanın yollarını arayacaksın ve bulacaksın. Evle ilgili meseleler ön plana çıkabilir. Anne kaynaklı sorunlar olabilir. Anne hasta olabilir, evde yaşlı bir kadın hasta olabilir. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekecek sevgili dostlarım. Bunları söylemek istiyorum. Şimdi Ay Boğa burcunda demiştim sevgili dostlarım. Oldukça dengeli, sakin ve huzurlu yapıyor bizi. Aynı zamanda ani değişikliklere karşı fren vazifesi görüyor. Uranüs sevgili dostlarım yine Boğa burcunda bizi ani değişimlere zorlarken diyor ki biraz daha sabırlı ol, biraz daha mantıklı hareket et. Geçmişe çok takılma, geçmişi şifalandır diyor. Ayın durumu, Ayın Uranüs'te olan durumu bizim geçmişi şifalandırmamıza yardım edecek. Aynı zamanda sevdiklerinize yakın olmayı tercih edeceksiniz. Bir konu üzerine fazla takılmayacaksınız. Biraz da sevgili arkadaşlarım boğaz problemlerine dikkat edin diyor. Boğazla ilgili rahatsızlıklara lütfen dikkat ediniz. Şimdi geliyorum Koç burçlarından başlayarak Tek tek yorumlamaya sevgili dostlarım. Koç burcu oldukça düşünceli gözüküyorsun. Kendini ifade etmekte zorluk çekmişsin. İdealist bir insan olmana rağmen farklı insanlar tarafından yanlış değerlendirilmişsin. Kendini ifade etmekte zorlanmış olabilirsin. O yüzden diyorum ki sen bildiğin yolda ilerle. Seninle gelen gelir, gelmeyene de yapacak bir şey yok diyorum koçtaşlarım. Boğa burçlarına geliyorum. Boğa burçları boğaz ağrısı çekebilirler. Bir vücutlarında şişkinlik olabilir. Herhangi bir şekerle ilgili ve işte kolesterolle ilgili bir durum olabilir. Bir rahatsızlık, fiziksel bir rahatsızlık olabilir. Ona dikkat edin diyorum. Şekerli, kalorisi yüksek gıdalardan uzak durun ve fazla yormayın kendinizi diyorum boğa burçlarına. Bazı sağlık problemleri yaşayabilirsiniz diyorum. Aynı zamanda bir konuya adapte olmaya zorlanacaklar boğa burçları. Konuyu iyice irdeleyin, kalkın, gidin, bu konu üzerinde çalışma yapın. Her şey yoluna girecek. Derse odaklanmakta zorluk yaşayabilirsiniz. İkizler burçları, sinirleriniz biraz gerilmiş gözüküyor. Sanki bir negatif enerji almış gibisiniz. Aynı zamanda bir meditasyona ve rahatlamaya ihtiyacın olacak. Belki bir şeyleri fazla abartıyorsun. Belki bir partnerin var. Onunla sürekli tartışma halindesin. Onu fazla büyütüyorsun. Bunları fazla büyütme. Aynı zamanda sezgilerin çok kuvvetli olacak İkizler Burcu. Çevrendeki insanlara lütfen yardımcı ol. Onlar senden yardım bekliyorlar. Seni seviyorlar. Ve etrafındaki beceriksiz ve ikiyüzlü insanlardan kurtulman için çok güzel bir dönemdesin sevgili İkizler Burcu. Yengeç burçları, sempatik, tutkulu ve oldukça yardımsever görünüşleriniz insanlar tarafından takdir edilecek. Yalnız bugün vücudunuz ödem tutmaya çok meyilli. Lütfen toksin atıcı çaylar iç, toksin atıcı sular hazırla. Bunları kullanırsan vücuttaki ödemi atarsın diyorum yengeç burçlarına. Sağlık sorunu dışında pek bir sorun görmedim. Aslan burçları her zamanki gibi açık sözlü, dürüst, samimiler. Ama onlara bugün bir kötü söz isabet edebilir. Aldırış etmeyin. Kötü söz sahibine aittir sevgili aslan burçları. Sen efendiliğini bozma, hanımefendiliğini bozma, beyefendiliğini bozma. Onlar kendiliğinden gidecekler. Bir de geleneklere karşı çıktığın bir gün olabilir. Aile içi biraz çatışmalar olabilir. Fazla büyütme diyorum sevgili Aslan Burcu.
Başak burçları anlayışlı ve iyi kalplidir her zamanki gibi. Bir harekete geçmen gereken dönemdesin ya da ticari girişimler için oldukça iyi bir dönem yolda yapabilirsin sevgili Başak Burcu. Terazi burçlarına gelince sevgili dostlarım, oldukça açık fikirli ve kendini ifade edebilecek bir gündesin. Aynı zamanda hayallerini gerçekleştirebilmek için uzakta bulunan sevdiğin insanla konuşabilirsin. Bu da seni rahatlatacak sevgili dostum. Gelelim akrep burçlarına. Akrep burçları biraz karamsarsın, biraz mücadeleyi bırakmış gibi gözüküyorsun. Bırakma mücadeleyi. Her şey yoluna girecek. İdealist ol. Hoşlanmadığın hiçbir şeyi yapma bugün diyorum. Ayrılmak istiyorsan da partnerinle konuş ve ayrıl diyorum. Yay burçlarına geliyorum. Yay burçları uzaktan bir eğitim, uzaktan bir seyahat olayın gündeme gelebilir. Bu konu gündeme gelecek. Bununla ilgili çalışma yapacaksın. Bu konu bugün planlarsan hayata geçecek. Çünkü bugün şanslı bir gün senin için sevgili Yay burcu. Oğlak burçlarına geldiğimde bazı iç dünyanda sıkıntılar yaşıyorsun ama toleranslı ol diyor. Düşünceli ol diyor. Çünkü eğer diyor kızdığın kişi veya işte bu olay olmuyor diye kendi kendine kızıyorsan bunlar değişecek diyor. Çünkü zaman içinde birbirinizi tanıyacaksınız. Daha güzel şeylere doğru yol alıyorsun diyor. Kova burçlarına geldiğimde zıt burçlarınızdan olan kare açıyla sizi etkileyen Boğa burcundaki Uranüs ve Ay senin uykusuzluk problemi çekmene sebep oluyor. Biraz uykusuz kalabilirsin. Biraz zor durumda olabilirsin. Ama dostlarının yardımıyla bu zor günü de atlatacaksın sevgili Kova burcu. Balık burçlarına gelince Neptün sizde, Güneş sizde, Merkür sizde, ondan sonra Venüs sizde. Daha ne olsun? Diğer burçlar ne yapsın? Paraya, pula, aşka sahip olacağını görüyorum. Fırsat üstüne fırsat yakalayacaksın. Bu fırsatların her birini ayrı ayrı lütfen değerlendir sevgili dostum Balık burcu. Şimdi dostlarım burçları tek tek bugün anlattım. Bugün karşılaşabileceği mümkün olan olayları anlattım. Geliyorum 17 Mart 2021 tarihin enerjisine. 1, 7, 17, 1 artı 7 diye yazıyorum. Mart ayını ne diye yazıyorum? 3. 2021'i nasıl yazıyorum? 2, 0, 2, 1 eşittir topluyorum. Bakın tekrar ediyorum. 17'yi 1 artı 7 diye yazıyorum. 1, 7, Mart'ı 3 olarak 2021'i de aralara artı koyarak yazdım. 1, 7 daha 8.
3 daha 11, 2 daha 13, 2 daha 15, 1 daha 16. Ay pardon. 16'yı 1 artı 6 olarak değerlendiriyorum. 7. Bugünün uğurlu sayısı 7. Kocaman bir 7. Bakalım bugünün belirleyici sayısı 7. Uğurlu sayı diyebilirsiniz, belirleyici sayı diyebilirsiniz. Ne derseniz aynı yola çıkar. 7'nin sembolizmadaki değeri nedir, numerolojik değerleri nedir? Onları tek tek açıklayacağım. 7 bilgeliğin sayısıdır sevgili dostlarım. 7 bilgeliğin sayısıdır. Tamamlanma ve bir takım sırların açığa çıkması söz konusu. Bugün biraz gayret ederseniz sırları açığa çıkartabilirsiniz. Seyir hali, değişim. 7 kat yerin altından rızk kapım açılsın diyoruz. 7 kat göklerden rızk kapım açılsın diyoruz ve öbür kapıyı çalıyoruz. Manevi alemin kapılarını çalıyoruz. Uyum içinde, manevi alemde, uyum içinde ilerlemek istiyorsak 7 sayısına dikkat edelim. Mesela evliyalar sabah kalktıklarında çocuklar, arkadaşlar, çocuklar diyor. Dostlarım, evliyalar sabah kalktıklarında 7 Fatiha, 7 Tekasür, 7 İnşirah, 7 Felak, 7 Nas, 7 İhlas, 7 Ayetel Kürsü okurlarmış. İsteyene bilgi olsun, okuyabilirsiniz. Yani evliya kadar saf bir yüreğim olsun diye niyet et. Sabahları bunları oku, akşamları yine bunları oku. Tekasür suresine yabancı olabilirsiniz ama burada insanların mezarlarının taşlarıyla bile övündükleri yazıyor. Yani benim soyum sopum bu, benim işte neslim bu, benim malım mülküm bu diye övünüyor. Allah hepsini yerle bir eder diyor Tekasür suresinde. Tekasür suresi çok önemli bir suredir. Evliyalar her sabah faniliğimizi hatırlatmak için onu okurlarmış. Bize bir aktarılan bilgi bu. Ne derece doğru bilemem. Ben de okurum Tekasür suresini. Ezbere biliyor muyum? Karıştırıyorum ama ezbere bilmediğim surelerden biri ama çok etkileyici bir sure. Onu da söyleyeyim sevgili dostlarım. Şimdi 6 sembolü yaratılışın sembolüydü. 7 sembolü ile bu yaratım tamamlanıyor diyor. Sevgili dostlar, 6 her yerde karşımıza çıkıyor. İşte dün de anlatmıştım, siesta diyorduk hani dinlenmeye falan. 6 gün çalış, 7. gün dinlen diyordu Rab Tevrat'ta. Şimdi 7 de her zaman karşımıza çıkıyor. 7 sayısını gördüğümüzde sevgili dostlarım bir tamamlanma olduğunu göreceğiz. Öbür boyuta bir geçişin olduğunu göreceğiz. 6'yı gördüğümüzde hep bu dünyayla ilgili, 7'yi gördüğümüzde öbür boyuta geçişle ilgilidir. Bunu unutmayın. Şimdi haftanın 7 günü var.
Ayın döngüleri hep 7'dir sevgili dostlar. İlk dördün, son dördün, hilal, dolunay, bunlar 7'şer günlük <clears throat> süreleri kapsar. Gök kuşağının rengi 7'dir. Müzikte 7 nota vardır. 7 tane çakramız vardır. Değil mi? Bunlar hep 7 ile alakalıdır. 7 renk vardır. Onu söylüyoruz. Ve Satürn gezegeni 7 yılda bir köşe evimize gelir ve sevgili dostlarım biz ona Hint astrolojisinde Sadesati dönemi deriz. Yani <clears throat> 7,5 yıl gibi bir döngüde bizim çok büyük bir sınavlardan geçeceğimiz söylenir. Fisagor öğretisinde 7 sayısı heptat olarak ifade edilir. Kutsal kabul edilen bir sayıdır. 7 kutsal kabul edilir sevgili dostlarım. Karenin içindeki altıgen ve onun da ortasındaki bir noktayla temsil edilir sevgili dostlarım 7 geometride. 7 sembolü bir konuyu tamamlama, bırakma, yeni için yer açmayı ifade eder. Bu anlamda bilgeliğin tanımıdır. O yüzden mistik öğretilerin 7 basamağının sonunda kişi ruhsal planı ile buluşur. 7 açığa çıkaran bir enerjidir. Görünmez olan, gizli olan ve görünür hale geleni anlatır. Yaratım sürecini tamamladığında emeği açığa çıkar. Bir de sevgili dostlarım, bir evin kapı numarası 7 ise mutlaka o evde bolluğa işaret eder diyebiliriz. Sanskritçe Sapta olarak ifade edilir. Dostlarım, bugünün belirleyici sayısı 7 ve şunu bilelim ki 7 ruhsal gelişmeyi ve tamamlanmayı ifade ediyor. Bizim bir süreci bitirdiğimizi, yeniye doğru yol aldığımızı gösteriyor. Hepinizi çok seviyorum sevgili dostlarım. Eğer bana ulaşmak isterseniz numaram 0546 481 35 06'dır. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan AstroCanan Canoğlu, YouTube'dan AstroCanan Canoğlu. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın, dostça kalın.